Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan. A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde inşallah rezil olmam, Fiora oynayacağım. Evet arkadaşlar, Fiora kardeşimizle oynuyoruz üst koridorda. Fiora gerçekten oynaması e, ve öğrenmesi zor. Ama O T P'leyince de e, örneğin Alex Moran bizim solo queue'dan güzel bir örnek olaraktan inanılmaz domine ediyor. İnanılmaz yani. Dakika sekizde oyun bitmiş oluyor rakip için falan, böyle ağlatan bir şampiyon. Ben o kadar performans <laughs> gösterir miyim çok sanmıyorum çünkü bin kere oynamam lazım. Maçtan önce oynadım, elimi ısıttım, skill'lerin hepsine baştan aşağı baktım. Şimdi sizlere hızlıca anlatacağım. Düellocun dansı. Rakibe zayıf nokta koyuyoruz biz. Rakibin yanına yaklaştığımızda belli bir noktası parıldayacak. Şimdi göreceksiniz. O zayıf noktalara vurduğumuzda biz yürüme hızı ve can doldurma kazanıyoruz bir miktar. Rakip, e, rakibe de canlı oranla ekstra hasar veriyoruz. Bu arada karşımda da top lane Kalista var. Çok güçlü. E, ben de zaten bu videoyu yayınlamadan önce top lane Kalista videomu yayınlamış olacağım ve gücünü zaten biliyor olacaksınız. Q yeteneğim hamle. Bir yere böyle kerkiniyor. Kerkindiğimiz yerde çarpacak bir hedef varsa totem ve kuleler dahil her şeyi çarpabiliyoruz. E, çarparsak eğer bekleme süresi azalıyor ve hasar veriyor yine aynı şekilde. Rakibin ee, zayıf noktalarına hedef almaya çalışıyor ve ölmek üzere olan bir minyon varsa ona da hedef almaya çalışıyor bu yeteneğimiz. Olabildiğince hiç savaşmamaya çalışacağım çünkü keskin sağanak Kalista gerçekten çok fazlasıyla kuvvetli. Ee, ölecek olan minyon hedef alması minyon almamızı da rahatlaştırıyor. W yeteneğim karşı hamle. Bana gelen bir kitle kontrol etkisini veya hasar işte bir süreliğine her şeye karşı dirençli oluyorum ve eğer bir kitle kontrol etkisini şey yaparsam, bozarsam e, bu yeteneğin hasar verme özelliği aynı zamanda sersemletme sağlıyor. Ama bozamazsam yavaşlatma ve saldırı hızı düşürme özelliklerine sahip oluyorum. E, burada E açacağım. E yeteneğim önümüzdeki iki saldırı hızı için sal-, e, iki vuruş için bana saldırı hızı bonusu veriyor. İlk saldırım crit vuramaz ama yüzde otuz yavaşlatma özelliğine sahip bir saldırı oluyor. Tamam. Ay, E'sini çektirir diye düşündüm, çektirmedi ya. Sanırım Amumu'ya E'sini çektirdi zaten. O hasarı yemeyeyim diye şey yapmıştım. İkinci saldırımda garanti crit vuruyor. Ekstra hasar veriyor. Bu şekilde e, ultiyi de ulti gelince anlatayım. Bayağı karışık çünkü mekanikleri böyle çok e, detay.
Flash aldık. Tamam. Word ya bu arada. Yani yapabileceğimin en iyisiydi bu. İlk eşya burada şimdi can çalmayı direkt çekeceğim. Beni darlayıp duruyor çünkü eleman. Bu şekilde can doldurmam artacak. İlk fullleyeceğim yeteneğim de Q olacak. Ee, ışından atmalı mıyım? Bilmiyorum. Işınlanı ben kullanmayacağım galiba ya. Ya da kullanacağım. Umarım Rammus direkt olarak gelmez. Gelirse bittim. Totem bırakam.
Geliyor.
Geldi.
<laughs> Of çok iyi be.
Evet.
Helal.
Zamanlama şovu gördün mü orada? That's called timing. Ama yani minyon durumum çok kötü ya. Minyonların konumu berbat. Berbat yerdeler minyonlar. Bir daha geliyor. Süper. Arkadaşımız hayatı yok galiba. Bütün hayatı beni ganklemekle geçecek Rammus'un. Üstüme adımlar atıyor eleman. Ace'ini patlatmış olmasaydı beni keserdi. Aha bir daha geldi Ace'i. Ay ay. Geri dönmek zorundayım. Ya Kalista top'a karşı yapabileceğim ancak bu kadar ya. Ancak bu kadar gerçekten. Beklemeli miyim?
Geleyim mi ben?
Bekleyeceğim. Gelsene ya. Öleceğim, canım bitik.
Geliyorum.
Burada hala eleman.
Ulti gelecek devam. Aa, görüyor.
Görüyor. Ya bu bile rahatlatır ya.
Ward varmış.
Nefes alamıyordum lane'de. Ey ey güzel oldu. Biraz can doldurmuş oldum en azından. Ah, ultisini açtı. Deneyeceğiz mi?
Ultim geldi sayılır ha. Bir ama yok sanki. Yok yok.
Aynen.
Döndüm ben.
Güzel. E'sini ve Q'sunu aynı anda patlattı. W ile ikisini de sildim. Ölmüştüm yoksa. Oho. Video iptal değil. Yok. Daha biraz daha şey olabilir. Çünkü late'i çok güçlü olduğu için Fiora'nın buraları sardırırım yani. Ne yapayım? Biraz moral bozuk oluyor ama yanına bazen durmak gerekiyor. Geldi Kalista.
Geldi geldi geldi.
Tamam, çok iyi. Süper be, helal. Of, bu o kadar iyi oldu ki. Ne olacak şimdi? Öküz gibi rahat kule ittireceğim. Sonunda ya V P Bura. Ne zamandır bekliyorsun. Rammus'a sor, o daha iyi bilir. Bu arada arkadaşlar Fiora kardeşimizin Q yeteneği ve E yeteneği, iki yeteneği de kulelere vurabiliyor. Bundan dolayı öküz gibi hızlı bir kule ittirici. Ee, Q yeteneğinin vurduğunu ben de bilmiyordum. Geçen el öğrendim. Ayı gibi iki tane plakayı inanılmaz hızlı bir şekilde harap ettim ve geri dönüyorum. Şimdi alacağım ilk eşya Vahşi Hidra olacak. Ee, şunun yanına çarığımı çekebiliyor muyum? Çekemiyorum henüz. Adamda var mı? iki level çarık var. Ben ninja tabi alacağım o zaman bu el ya.
Gerçi şöyle rakibe de baktığımda Merkürlük bir rakip var burada ama Aa, hmm, şu an alamıyorum zaten. Şu an alamıyorum ayrıca. Bu şekilde gidiyorum. İkinci fullleyeceğimiz yeteneğimiz E yeteneği olacak. Team atıp koridorumu donduruyorsun. Birazcık sanırım Kalista kardeşimiz üzülmüş. Anladığım kadarıyla biraz üzgün şu anda. üç beş tane minyon kaçırıyor ve kaçırdığından dolayı üzgün. Gelip all chat'ten beni toksikliyor. T P'sini attı. Bu T P'yi harcamak zorunda kaldı yani sırf bu yüzden. Güzel. Yani evet, gönül ister ki sizlere şöyle gerçek bir bir ve bir savaş koridoru izleteydim ama şu anda e, karşınıza gelebilecek koridorlardan bir tanesi bu Kalista üst koridor. En azından buna karşı ne, neler yapılabilir bunu da görmüş olursunuz bu video içerisinde. Hoş değil, gerçekten yoruyor çünkü. Kalista'ya karşı oynamak çok yoruyor hem de. Bayağı da fazla vurdu. Ninja tabi alıp geleceğim ben hızlıca. Gel Ninja tabi almak istemiyorum ki. Yok, gitmiyorum. Burayı farmlıyorum. Seriden. Tamam. Amu geliyor attı bakalım.
Sıkışacak o. Biz de ben de geldim.
Evet, çalı da totemli bilmiyor da zaten. Tamam. Güzel.
Oha!
V P. Amu'nun resi birazcık fazla oldu <laughs> sanki adama.
Gelişim geldi.
Ben bile atmadım R'yi ya. Bu arada benim ultiyi göstereyim arkadaşlar. Bu kadar mı korkuyorsunuz? Ya bak ya illa laf yaptıracak. İlla laf yaptıracak. Kanka korkacak olsak yüzde sıfır win rate'li adamdan korkmayız. Kolay ekmeksin. Ne yapalım? Kolay ekmek yani. Adam Kalista ile win alamamış daha. Bunu söyletecek illa yani. Gelmiş boş yapıyor. Win alamamışsın, oynamayı bilmiyorsun topta. Totemini kullanacaksın. Her şey koridorda öyle kafaya vurmak değil ki. Yani.
<laughs> Win alamamanın bir sebebi var. O da bu. Boş yapıyorsun yani. Gereksiz bir agresif tavır, gereksiz bir orası burası oynaşlık. Yani orada tuhaf tuhaf oyna, oynamış yani, orası burası oynamış. Kim oynattıysa elemi, elemanı. Işınlanımızı kullanıyoruz üst koridora şimdi. Elemanla uğraşmayı bırakıyorum. Ultiyi attığımda olanları anlatayım hızlıca. Arkadaşlar ulti attığımda rakibe dört tane zayıf nokta. Her yerine birer tane zayıf nokta yerleştiriyoruz. Ve bu zayıf noktalar... Tamam geldim geldim okey. Bu şekilde.
<laughs> Güzel.
Aynen. Eleman ya ölecek e, ya da dört zayıf nokta birden patlayacak. Burada bir alan açılıyor. Bu ikisinden birisi olduğunda o alan üzerinde takımdaki herkes öküz gibi can e, kazanıyor. Heal'lanıyor orada. Ayrıca ben işaret attığım kişinin yakınındaysam eğer yürüme hızı bonusu kazanıyorum. E, o işaret işte sanırım tamamen kapanana kadar. Tam bilmiyorum. Şuradan bir bakayım hızlıca. Aynen, aynen. Düellocunun düellocu işaretim varken ekstra yürüme hızı kazanıyorum. Şuradan şöyle yola devam. Ağlamakta özgürsün Kalista'cığım. Hala ağlıyorsun. Devam et. yüzde sıfır oyun kazanamamış adam hala all chat. Chat yapıyor. Boş chat yapıyor. Bunu vurdurtamayabiliriz ikincisini. Yok, vurdurtamayız artık. Çok çok kişiler. Mid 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 pushla pushla bura mid pushla. Geliyorum yanına ben senin.
Gelin.
Şu maviyi de çözek ya. Ay keşke bana verseydi. Neyse sorun değil. Gel kanka şunu. Oynamaz mıyız burayı? Bence oynayabiliriz bir posta daha. Hmm, yok. Çık çık. Zorlamayalım şu anda. Biliyorlar. Bilmeseler daha iyiydi. Kanlı kılıcını da çekti şu an bir ve bir hariç her türlü savaşa gireceğim. Ama asla bir ve bir girmemem lazım. Kanlı kılıç böyle çalışan bir eşya çünkü. Uf süper. Şurada birileri var Buğra. Kim o birisi?
<gasps> Burada burada.
Kalista.
Tuttu.
Çok güzel.
Allah.
Helal be. Helal. Olay budur ya. Olay budur. Müthiş bir ahenk içerisinde oynuyoruz Buğra'cığımla ya. Gel kuleye alakla.
Korkuyorum Rammus gelmesin.
Ben seni hiç öldürtür müyüm? Ben hiç öldürt... Hiç öldürttüm mü seni Buğra? Hı? Hiç...
Şimdi Rammus gel.
<laughs> Şimdi klipler gelsin.
Tamam, sormadım sana. <laughs> Ve aklında film şeritlere gidiyor. Tık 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 tık. Öldüğü sahneler böyle. Evet, rakip e, zaten görüyorsunuz Merkür alınacak bir rakip. Eşya olarak da üçlü kasacağım. Şimdi sıradaki eşyam. Aa, tut, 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 şunu al, bu şekilde gidelim. Üçlü kasacağım. Üçlünün olayı da Q yeteneğim üçlüyle de çalışıyor. Bundan dolayı inanılmaz güçlü, inanılmaz ee, takip kabiliyetimizi daha da güçlendiren bir hale bürünüyoruz. Bu şekilde. İyi gidiyor ha. Kulelerde E-skill çalıştığını biliyordum. Q ilginç. Aynen. Ben de bilmiyordum. Geçen el siz söyleyince fark ettim. Bununla bir ve bir girmemem lazım. Dediğim gibi kanlı kılıcı aktif olacak ve inanılmaz fazla bir e, saldırı hızı bedava bonus kazanıyor eleman. Buraya yer lazım. Tamam. Totemlerini bir kontrol etmek istiyorum Kalista'nın. Pembesi var mı yok mu? Eleman burada. Çalıda bekliyormuş. Niye bilmiyorum.
Brent de gelebilir.
Öyle mi?
Ama sıkıştı sıkıştı alın onu.
Süper. Olay budur ya. Olay budur yani. Doğru oynamayı bileceksin aga. Boş toksiklere de böyle gününü göstermek acayip keyifli oluyor. <laughs> Yeter bu kadar, daha gol <laughs> vermiyor diye. <laughs> Adam da para vermeyecek kadar kestik adamı ya. Bu arada cidden üst koridorda ikinci kuleyi de aldık. Aslında ben de birazcık oyuna şu an girsem, etrafa dolaşmaya başlasam daha işlevsel olabilir. Şimdi şu pırıltımı alayım. Hayır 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 hayır. Hayır Ramuşcuğum. Seninle oynaşmayacağız. Ramuş üst tarafta Bura. Rahat oynayabilirsiniz. Bura ulti neydi? Bura.
Ya niye görüyorsun bunu ya?
O ulti neydi? <laughs> Koridorun yanından bile geçmedi Bura attığın ulti.
<laughs> Takip ediyordum. Menzile girdi sandım.
Kalista top itiyor yine. Ben yukarıya doğru çıkacağım.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
bir ve bir bir denesem mi ya? Deneyeceğim. Pırıltımı falan da çektim şu an. Eleman yok. Aa var.
İnanılmaz ya.
Burada. Yok ya, ben sanırım bunu kesmeye çalışmayacağım. Bilmiyorum.
Eşim benzerim yok.
Hadi aldın.
Evet güzel.
Helal.
kırk gold mu ne verdi la adam? Para vermedi ha cidden. İteyim burayı iki posta daha. Daha buna ben bir şey yazmayacağım. Ağlayabilir yani, başka bir şey değil. <laughs> Ay ay. Burayı bir posta daha itelim. Fiora'yı kesiyoruz. Buradaki farmı rahatça almamız lazım devamında. Ki buna değsin yani. Adam cidden para vermiyor çünkü. Kendi de farkında para vermediğinin. Brand yakın buraya. Maviyi deneyeceğim.
Onu senden çalabilir miyim?
Çal hadi çal. Lan ben çal demeden niye ulti atıyorsun? Ha?
İstesen de istemesen de benim de o.
<laughs> Vay şerefsize bak ya.
<laughs>
İnsan bir izin ister ya. <laughs> Ruhlarımız sekiz K atıyor diye. Burada Ramuş Baba var. Ben baseliyorum.
Biz ejder alacağız.
Şey yani bitmemiş daha. Üçlüyü bitirip baseleyeceğim ben. Gromp'u alsaydım işte ya. Aman base atamıyorum şimdi. Üf. Neyse şurada bir posta daha kesem Kalista'yı. Şu an ultim de var. Pardon flash'ım da var. Aha beni görmedi şey böceği. Ya da ben farm alayım. Daha çok para. Minyonlar kuleye ölse daha çok zarar edeceğim gerçekten bu arada. <sighs> Ben galiba bu kuleyi bırakacağım. Zaten bu dakikada bu kuleyi.
T P var mı? Gelsene. Gel gel gel.
Var. Var var var. Nereye? Attım. Geldim Bugra.
Lan görüş gitti.
Evet. Dalayım mı? Dalayım mı?
Dalabiliriz. Çok iyi. Devam.
Güzel. Ejder alalım.
Mükemmel. Alalım.
Sur niye veriyor? Güzel ulti.
Artık bizim borumuzun öttüğü dakikalar geldi. Aynen seçkin var. Var K N K. Buğra yalnız sen sakın ölme ha.
Yok yok.
Vallahi bir itemlik güç kaybına uğrarsın. Öldüğün gibi. Ben şimdi bası atıyorum. Üçlü kuvveti bitirdim. Sterak ee, çıkabilir miyim? Çıkabilir mi aslında bu oyun ya? Sterak çıkılabilir. Ya da koruyucu melek gidebilirim direkt dümdük. Aa. Patla, patlıcan da çok güzel item. Patlıcan gideceğim. Vazgeçtim hepsinden. Direkt patlıcan gidiyorum. Maalesef Buğra'cığım minyonlar benim. <laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Delirdi.
<laughs> Hepsi benim olmalı.
Ne oluyor orada?
Ne oluyor ya?
Bak ultini atmamış olsaydın.
Rammus biraz sinirlenmiş bana.
Oh be, ne güzel kase attım. Kalista sadece top itiyor. Gideceğim ona. Ben yok olunca mı acaba şey yaptı? Çekindi de. Öldüm lan.
Evet ya, Kassadin biraz riskli şu an.
Fazla vuruyor. Amumuz çok güzel tanklaşmış. Büyü direnci de var. Zırhı da var. Çok iyi. Of. Aha. Tamam.
Oha.
Çok iyi. Ay!
Baron yok mu?
Çok kötü bir flash. Bence de Baron bu arada ya.
Ama Rammus kesiyorlar.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Delirdik mi lan biz? Gel gel seri Baron. Yuumi öldü garibim. Helal Buğra, güzel başarılı bir ulti daha. Oyundaki sanırım en başarılı ultim buydu.
Sen atarım.
Alt koridor attıklarını falan görürsek en azından bir hedefi vurdun.
Ya o çok şanssız bir görüntüydü ama ya.
Sen rezilsin Buğra ya. Gerçekten var ya. Rezaletsin, pislik.
<laughs>
Şerefsiz herif.
Altı canı kaldı.
Buna gerek mi la? Şşş.
Kim o?
Bu.
R var, yardım ederim.
Ah yemedi. Güzel.
Başarılı bir yardım, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar bu işaretlediğimiz hedeflere gerçek hasar vuruyoruz. Ondan dolayı Rammus'u böyle harcayabildim. Hani bu kadar nasıl kolay ölebiliyor o zırhlı adam diye düşünecek olursanız sebebi de bu. Fiora'nın güçlü olmasının sebeplerinden biri de bu. Yani Vayne de mesela aynı aynı mantık. Oyun taşırken karşıda millet ne kasarsa kassın gerçek vuran şampiyonlar bir tuhaf oluyor. Şöyle kule alma hızı. Çok fena ya. İnhibitöre, Nexus'a falan her şeye vuruyor bu arada. Minyon kasayım da oyun sonunda çok minyonum gözüksün. Bir K S show. Hop. Çok iyi. Buğra ultini beğendim. Hop bir K S. <laughs> Nasıl dürttüm yandan yandan. Evet. Nexus'ta son vuruş bizde. G G. Muazzamdı ya. Olabileceğinin en iyisiydi. Gerçekten. Özellikle bir de şu anda hani ee, üst koridor Kalista çok güçlü. Ama bu koridoru kazanmamda mesela Buğra'nın ve Amumu'nun etkisi çok büyük. E, takım oyunu olduğu için bu oyun, bir, bu oyun bir takım oyunu olduğu için olması gerektiği gibi bana yardımda bulundular. Ve adam da ekmek gibi paramparça oldu. Kalista ile yüzde sıfır win rate'ine devam edecek hayatına bu şekilde. on iki iki misler gibi bir oyun. Gerçekten çok keyifliydi. Kaç hasar vermişim şampiyonlara? on üç nokta beş K. Biraz düşük kalmış ama karşıdaki herkesten iyi.
Evet efendim, şimdi kazı kazanlarını açıyorum. Ee, videonun sonradan yaptığım için şu an böyle ayrı çekeceğim bunu. Ve ayrıca bir çok kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, duyurumuz da şu. Bundan sonrası şu koronavirüsten dolayı arkadaşlar dışarı çıkmıyorum. Ben kazı kazancıya falan uğramayı planlamıyorum hiç. Ee, ondan dolayı her aldığım skorun iki T L olarak hesaplanıp ona göre çekilişlere eklenmesini düşünüyorum. Sizce de nasıl, iyidir umarım. iki T L çıktı şu an gördüğünüz gibi. Şu an elimde altı yedi tane kaldı. Ya bu da açtığım son kazı kazanlar olacak. Hatta bunların parasını da ben çok sonra alacağım muhtemelen. Uzun bir süre alacağımı düşünmüyorum. Böyle burası boş çıktı. Şuradan devam ediyorum kazımaya. iki T L daha çıktı burada. Şöyle alalım. Elim çarpıyor arada, kameraya birazcık dar bir alanda yapıyorum bu işi şu an. Kusura bakmayın. üç tane daha var. En son dört T L çıktı burada gördüğünüz gibi.
Evet. yirmi T L çıktı. Abo. <laughs> yirmi lira çıktı. Vay be. Son kazı kazanlar dedik. Yani gerçekten şu ana kadarki en yükseğim sanırım kırk liraydı. Hatırlamıyorum tam. Ama yirmi lirayı yapıştırdı yani. iki lira da bundan çıktı. Kazan, kazanan kazı kazan destem şöyle bu arada. Bunları biriktiriyorum. Toplu bozduruyorum normalde. Şöyle kalın bir deste var. Kazananlar içerisinden bunları da bir ara götüreceğim. Hallettireceğim. Evet arkadaşlar, şu bizim gurur tablomuz olsun. Uzun, çok uzun bir aradan sonra ilk defa bu kadar yüksek çıktı. yirmi lira çıktı. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğendiyseniz, beğendiyseniz, keyif aldıysanız videoya bir tane beğeni atıp bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.